Selamlar, Felsefenin Tesellisine hoş geldin. Bugün seninle Sartre'ın öteki kavramından bahsetmek istiyorum. Öteki kavramını ya da başkaları lafını ya da bizim Türkçe'de kullandığımız gibi el alem lafını çok fazla duyuyoruz. Ama bunun e, felsefede nasıl ele alındığını, özellikle Sartre tarafından nasıl ele alındığını çok fazla bilmiyoruz. O yüzden ben de bunu hem biraz felsefi açıdan hem de e, kendimize, kendi toplumumuza modifiye ederek biraz anlatmak istiyorum, basitleştirerek. Öteki aslında bizim üst komşumuz olabilir ya da ailemizden biri olabilir, teyzemiz, halamız bile olabilir. Bizim dışımızdaki herkes aslında öteki kavramının içerisine giriyor. Neden? Çünkü biz bu dünyada aslında kendi hayatını yaşayan bir özne olmak zorundayız. Yani ben kendi hayatımı özgürce seçerek, kendimi inşa ederek, kendi değerimi inşa ederek yaşamak zorunda olan bir varlığım. Ama küçüklükten beri, çocukluktan beri nasıl eğitiliyorum? Sürekli başkalarının, toplumun benden bir takım beklentileri oluyor, işte yargıları oluyor, kalıpları oluyor. Bu kalıplara ve yargılara göre benden şekil almam bekleniyor. Yani aslında ben burada özne olmaktan çıkıp başkasının hayatındaki bir kalıba uyum sağladığım için nesneleştirilmiş bir varlık oluyorum küçüklüğümden beri. Ve zaten herkes bana bu şekilde davrandığı için ben bunu çok normal algılamaya başlıyorum belli bir zamandan sonra. Bu sadece Türkiye'de böyle değil ya da geleneksel toplumlarda böyle değil. Bu aslında yurt dışında, işte Amerika'da ya da Avrupa'da da bu şekilde. Neden? Çünkü toplum yapısı kendisini devam ettirmesi için bizden belli işlevleri yerine getirmemizi bekliyor. Yani bilerek işlev diyorum. Çünkü aslında insanların bizden beklentileri, yargıları, işte kaygıları, bize dair kaygıları tamamen, kusura bakmasınlar ama kendilerine fayda sağlayıp sağlayamayacağımızın kararsızlığı ya da işte bu faydayı karşımdaki insana veriyor muyum? Bu annem baban da olabilir, bu öğretmenin de olabilir ya da işte işteki patronun da olabilir, fark etmez. Bir noktada e, herkesin benden sanki o beklenti dediğim şey aslında bir e, onun faydası, yani onun doğrusu, onun faydası. Benden e, alacaklı olduğu konu bu. Şimdi ben küçüklüğümden beri buna göre yetiştirildiğim için doğal olarak e, ilk söyleyeceğim şey bunun acayip derecede kafamızda normal e, kabul edildiği. Ama yani normal kabul edilen şey ne kadar normal? Çünkü aslında bu hayatta tek başıma doğuyorum ve işte tek başıma öleceğim. Ama hayat yolculuğunda birlikte yaşamak zorundayız. Acaba ötekilerin, yani başkalarının benim hayatım üzerinde bu kadar belirleyici olması normal mi?
Biraz belki bu videoda bunu düşünmeni senden isteyebilirim. Yani bu konu hakkındaki fikirlerini e, videoyu durdurup yazabilirsin. Bunu isterim gerçekten. Şimdi Sartre'a geri dönelim biraz <laughs> Türkiye'nin durumunu analiz ettikten sonra. Sartre birazcık ötekiye, yani başkasına karşı biraz düşmanca bir e, tutum sergiliyor ve çok sert. E, bunu şöyle kendi cümlelerinden söyleyeyim mesela. Kendi verdiği bir örnek. Bir parka gittim. İşte parkta oturan bir adam gördüm. Ben de o parktayım. Aslında o adam, ben şimdi onun kişiliğini, işte değerini vesairesini bilmediğim için yani özne olarak onu tanıyamıyorum. Doğal olarak kimse bizi böyle baktığında özne olarak tanımıyor. Ben de başkasını tanımıyorum. Aslında benim hayatımın ister istemez bir uzantısı oluyor ve o adama ben kendi kafamdaki aslında programla, o adamı kendi kafamdaki bir programla bir yere koyuyorum. Şöyle adam diyorum, böyle adam diyorum, işte iyi diyorum, kötü diyorum, işe yaramaz diyorum, işte çok başarılı diyorum vesaire vesaire. O yüzden e, burada başkası ben oluyorum o adam için. O yüzden o adamı ne yaptım? Nesneleştirdim aslında. Peki böyle bir hakkım var mı? Yok. Ama o adam da bana aynı şekilde bakacak o parkta gördüğünde. Tamamen işte bir bilgisayar programı gibi kendi kafasındaki kodlamalara ve programa göre beni yargılayacak. Ee, ama diyor ki burada diyor işte bir bakış işi değiştirebilir. Bakıştan kastı tabii ki böyle romantik bir şey falan değil. Bakış dediği şey aslında ilişki kurmak. Yani bir noktada işte benim karşımdaki insana, yani ötekiye bakmam, ötekinin de bana bakması bir e, ilişki yaratacağı için e, burada bir uzlaşı olabilir. Biraz sert bir giriş oldu, farkındayım ama ötekinin, öteki dediğimiz, işte başkaları dediğimiz şeyin bize hiç mi faydası yok? Biraz faydalarına da bakalım. Bir kere ben e, ister çocuk olayım, ister bir yetişkin olayım, kendimi Ötekilerle olan ilişkimde tanıyorum. Yani işte okulda olur, işte olur, ailede olur. Kendimi tanımam için kendim dışındaki e, ötekilere ihtiyacım var. Onlarla olan o ilişkilere ihtiyacım var. Belki uzlaşmalara, belki kavgalara ihtiyacım var. Bu yönden tabii ki e, beni bana tanıtması açısından çok faydalı. Bir de hep bir arada, yani yaşadığımız için ve kıyamete kadar da hep bir arada yaşayacağımız için uzlaşmaktan başka çok fazla bir yolumuz yok. Yani bu noktada bir uzlaşı aramak zorundayız. O yüzden çok fazla sert ve kavgacı bakmayı da doğru bulmuyorum bu noktada. Bir de şöyle bir şeyden bahsediyor. Aslında ahlak dediğimiz şey e, ötekiyle ortaya çıkan bir şey diyor. Yani şöyle düşün, senin internet geçmişini, işte Instagram'da kullandığın fake hesapları, YouTube'da kullandığın fake hesapları, internette ne aradığını, ne izlediğini acaba başkası bilseydi Sen hala e, bunları yapmaya devam edebilir miydin başkası görseydi? Yani bir diğerleriyle olan ilişkimizde, ötekiyle olan ilişkilerimizde görülüyoruz diye aslında bir bu bizi daha ahlaklı ister istemez e, kılıyor. Çünkü utanma duygumuz var. Bizde utanma duygusu harekete geçirdiği için daha usturuplu ve ahlaklı olmaya çalışıyoruz. Böyle bir e, faydası var. Yani e, tabii fayda mı? Yani ona göre bu bir fayda değil ama bana göre fayda en azından. Gerçi gerçi öyle şeyler oluyor ki hani insanlar artık ötekine karşı utanma duygusunu da kaybetmiş <laughs> vaziyette. Yani bunu gündüz kuşağı programlarından da zaten siz de görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onun haricinde Sartre ve ötekiyle alakalı söyleyebileceğim şey, yani belki çözüm olarak hani ne yapılabilir diye baktığım zaman birey olarak, yani özne olarak kendi sınırlarımı çizmem ve belli noktalarda ötekilerle mecburen ilişki içerisinde olacağım için uzlaşmam e, önemli olabilir. Enteresan bir şekilde, yani başka bir konuya geçeceğim gibi duruyor ama bu konuyu çalışırken aklıma şöyle bir şey gelmişti. Yıllar önce işte arkeoloji müzesine gitmiştim. Orada da eski Atina'da e, mezarların üstünde bir adamın, her mezarın üstüne e, adamın hayat hikayesi işleniyor. Ya bu adam doğdu, işte bu, bu adam savaştı vesaire görüyorsun e, o mezardan. Belki bir görselini bulursam koyarım. Orada şunu düşünmüştüm enteresan bir şekilde, işte kaç bin yıl önceki bir mezar. Adam ölüyor ama öldükten sonra bile kendisine anlatma derdi var. Bu onun için değil, kendisi için değil. Adam zaten ölmüş ve adam zaten kendisini biliyor. Aslında bu sana ve bana kendisini anlatmak istiyor. Yani biri onu görsün istiyor bir şekilde. Yani insanda böyle bir şey de var. O yüzden hani başkaları tarafından görülmeden de yaşamamız çok mümkün değil. Yani her şeyi bu kadar zihinle ele alıyoruz ama bu çok fazla mümkün değil. Çünkü işte ben o adamı diyelim ki merak edip o müzeye gidiyorum ya da işte sen şu an YouTube'dasın, merak edip beni izliyorsun. Ben başkasının işte müziğini merak edip dinliyorum vesaire. Yani birbirimizi görmeden yaşamak da çok mümkün değil. Psikolojik ihtiyacımız da var. Ötekinin bize olan bakışı, ötekinin gözünde tanımlanma şeklim, onun benden işte beklentileri, kalıpları ve benim buna uyum sağlama şeklim beni kendime yabancılaştırıyor mu yoksa yabancılaştırmıyor mu? Belki bu noktada bir denge sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Bir de e, Sartre'ın kendi cümleleriyle biraz ifade etmek istiyorum bunu. Çünkü ben okuduğumda çok etkilenmiştim. Demek cehennem bu. Hiç aklıma getirmezdim böyle olacağını. Acı, ateş, kızgın ızgara, hepsi sizsiniz demek. Ay ne gülünç şey. Kızgın ızgaranın ne gereği var? Cehennem başkalarıdır.